Merhaba sevgili gençler, Bilgi Sarmal Yayınları'nın A Y T Kimya branş denemelerine devam ediyoruz. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Birinci sorumuz X element atomun iyonlaşması ile ilgili değişimler verilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? A şıkkında Q bir X'in birinci iyonlaşma enerjisidir diyor ki iyonlaşma enerjisinin tanımı nedir gençler? Gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerji. Bakın gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparılmış ki o zaman buna birinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Yani A şıkkı doğrudur. Q iki X'in ikinci iyonlaşma enerjisidir diyor. Baktığımızda Q iki içinde yine koparılan bir elektrondan sonra X artı, yani daha önce bir tane koparılmış ve ikinci kez koparılmış. Yani burada gaz halindeki bir atomdan yine bir elektron koparılmış ve buna da ikinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Yani bu da doğrudur. Q üç X'in üçüncü iyonlaşma enerjisidir diyor. Tekrar eden birimler var. Bakın X artı iki tekrar aldık. Yine bir enerji harcadık ve bu sefer yine bir elektron kopardık. Buna da üçüncü iyonlaşma enerjisi diyoruz. Çünkü zaten daha önce iki tane koparılmış. Yani bu da doğrudur. Q dört X'in birinci ve ikinci iyonlaşma değerlerinin toplamına eşittir diyor. Yine baktığımız zaman gençler Q dört için gaz halindeki bir atomdan iki tane elektron koparılmış. Yani dolayısıyla birincide harcadığımız ve ikinciyi koparırken harcadığımız enerjiler toplamı, yani Q bir ve Q ikinin toplamı Q dörde eşittir diyebiliriz. Yani bu da doğrudur. E şıkkında da Q beş değeri diyor ki X'in birinci iyonlaşma enerjisi değerinden daha küçüktür diyor ki baktığımızda gençler yine burada tek farkı şurada katı olduğunu görüyoruz. Katıdan bir elektron koparmış ki biz iyonlaşma enerjisi tanımında gaz halinde olması gerekir. Ne yapıyoruz? Önce katıyı sıvıya, sıvıyı gaza dönüştürme. Yani bu maddeyi gaz haline dönüştürmemiz gerekir ki elektronu koparabilelim. Dolayısıyla burada önce katıdan gaza gelene kadar bir enerji harcayacağız. Ondan sonra bir tane koparacağımız için bu birinci tepkimedeki harcadığımız birinci iyonlaşma enerjisinden biraz daha fazla enerji gerekecektir. O yüzden de burada küçüktür dediği için tam tersi daha büyük olması gerekir diye söyleyeyim. Yani burada E şıkkının yanlış olduğunu söyleyebiliriz. İçerisine sodyum nitrat çözünerek hazırlanmış aynı şartlarda bulunan iki farklı çözelti şekildeki gibidir diyor. Buna göre bu iki çözelti için niceliklerin hangileri aynıdır? Hemen baktığımızda kaynama başlama sıcaklıkları diyor. Kaynama başlama sıcaklıkları bir koligatif özelliktir. Tanecik sayısı önemli. Burada aynı madde olduğu için sodyum ve nitrat taneciklerini oluşturacak ve derişimler aynı. Bu kapta da dört molar tanecik olur. Burada da iki çarpı ikiden dört molar tanecik olur. O yüzden de kaynama başlama sıcaklıkları aynıdır. İkinci öncülde nitrat iyonunun mol sayısı diyor. E, mol sayılarını karşılaştırdığım zaman gençler buradaki e, nitrat mol sayısıyla buradaki nitrat mol sayısı hemen şöyle bulalım. Mesela sodyum nitratın molünü hesaplarsanız buradan molarite eşittir N bölü V'den zaten yapabiliyoruz bakın. iki eşittir N bölü sıfır virgül ikiden nedir? Burada sıfır virgül dört mol Sodyum nitrat var. sıfır virgül dört mol. E bu madde sıfır virgül dört mol ise yine aynı şekilde nitrat da sıfır virgül dört moldür. Çünkü bir tane taşıyor. Aynı işlem buna yaptığımızda iki eşittir N bölü sıfır birden burada da maddemiz sıfır virgül iki moldür ve bir tane nitrat taşıdığı için buradan da nitratın da sıfır virgül iki mol olduğunu, yani miktar olarak farklılık olduğu için mol sayısı cinsinden de yine aynı şekilde miktardan dolayı aynı çıkmaz diye söyleyelim. Burada da sıfır virgül dörde sıfır virgül iki olduğunu zaten ispatlamış olduk. Bu aynı olamaz. Ortamda bulunan iyonların toplam molar derişimleri ki bu iki molarsa gençler sodyum iki molardır, nitrat da iki molardır. yüzde yüz iyonlaştığında bire bir verecek. Bu iki molarsa burada da iki molardır, nitrat da iki molardır. Yani baktığımız zaman e, ikisinde de toplam molar derişimler eşittir diye söyleyebiliriz. Yani iki molar, iki molar, iki molar, iki molar. O yüzden burada e, üçüncü öncülün aynı olduğunu söyleyebiliriz. bir ve üç eşittir, iki eşit değildir diyelim ve böylece cevap E şıkkı diyelim. Dış basıncın bir A T M olduğu ortamda birinci durumda bulunan X gazı aynı sıcaklıkta ikinci durumdaki konuma getiriliyor diyor. Buna göre X gazı ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Gazlarla ilgili sorularda mutlaka benzer sorular karşımıza gelmiştir gençler. Biliyorsunuz ki kapiller tüplerde burada dış basınç yetmiş altı santimetre civa, yani bir A T M. Ve burada hemen ne yapıyoruz? X'in basıncını hesaplayacağız. Aşağı yapılan kuvvetlerle yukarı yapılan kuvvetler eşit olacak birbirine. P X nedir diye sorsam size ne diyeceksiniz? yetmiş altı artı yirmi dört, yani yetmiş, seksen, doksan, yüz. Yani burada P X yüzdür diyeceğiz. yüz santimetre civadır. Ee, yine aynı şekilde buraya baktığımız zaman burada bu tarafa doğru iten yetmiş altı santimetre civalık bir basınç. Aşağı doğru iten X ve civa var. Bunlar birbirine, şurası birbirine eşit olacak. Yani bu sefer de P X nedir desem P X artı yirmi dört eşittir yetmiş altı olduğuna göre P X buradan yetmiş iki, altmış iki, elli iki, yani elli iki santimetre civa olduğunu buluyoruz. Ve buna göre şimdi tekrar okuduğumuzda birinci durumda basınç yüz santimetre civadır diyor. Doğrudur. Bulmuştuk. İkinci durumda hacmi daha büyüktür diyor. Biliyorsunuz ki P V ilişkisi P V N T formülünden P V arasında nedir? Ters orantı vardır. Basınç arttıkça hacim azalır. E burada da yüz var. Burada yetmiş, e, elli iki var. E, yüz santimetre civa basınç yaptığında hacmi daha küçüktür diye yorumlayabiliriz. Yani bu da doğrudur. Ortalama kinetik enerji her iki durumda da aynıdır diyor. Sıcaklığa bakıyoruz. Sıcaklık aynı olduğu için aynı sıcaklık demişti. Dolayısıyla aynıdır. Öz kütlesi birinci durumda daha fazladır diyor. E burada D eşittir M bölü V yapıyoruz gençler. D eşittir M bölü V yaptığımızda burada e, aynı miktarda gaz var. Sonuçta içeriye gaz ekleyip çıkarmadınız. M'ler eşit. Ama birinci durumda hacim daha basınç fazla olduğu için, şuradan basınç daha fazla olduğu için hacmi daha küçüktür. Bura küçük olduğu için yoğunluğu daha fazladır diyebiliriz. Yani birinci durumda öz kütle daha fazladır. Doğru. E şıkkında P V değeri artmıştır diyor. Yani burada şimdi tekrar P V N T yazdığımızda gençler P V N T, T sabit, R sabit, gaz ekleyip çıkarmadık sabit. E burası sabit olduğuna göre P V çarpımı da sabit olmalı. Yani burada artmıştır dediği için buna yanlıştır diyoruz. Yani cevabımız E şıkkı. Aynı şartlarda gerçekleşen aşağıdaki tepkimeler sonucu eşit miktarda H iki O elde edilmiştir diyor.
Buna göre tepkimeler sonucu açığa çıkan Q bir, Q iki, Q üç ısı değerlerinin karşılaştırılması seçeneklerden hangisinde doğru gösterilmiştir? Tepkimeleri incelediğimizde gençler birinci ile ikinci tepkimenin benzer tepkimeler olduğunu, sadece birinin gaz birinin sıvı olduğunu görüyoruz. E burada tabii ki hemen şöyle bir egzotermik tepkime olduğu için başlangıç ve bitiş şeklinde şöyle ifade edersek burası e, ikisi için de H iki artı bir bölü iki O iki şeklinde düşünebiliriz. Şöyle bir potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği gibi düşünün. Başlangıç noktası şu ikisinde aynıdır gençler ve bitiş noktasında ise H iki O gaz diyor. Yani şöyle şöyle bitirelim. Bakın burası H iki O gaz olsun. Burası da H iki O sıvı. Biliyorsunuz ki madde ısı aldıkça e, katıdan sıvıya, sıvıdan gaza doğru geçiş yapar. Yani e, potansiyel enerjisi artar. E, dolayısıyla burada grafiğe göre birinde gaz, yani Q bir şuraya eşittir gençler. Bakın Q bir şurası Q bire eşittir. Çünkü gazda bitiyor. Diğeri ise Q ikiye eşittir. Yani şurada ise Q iki olduğunu görüyoruz. Bunların değerlerini karşılaştıracağımız için de mesela burada yüz yazıyorsa burada daha büyük bir sayı yazıyordur. Yani Q iki büyük Q bir olması gerekir. O zaman hemen Q iki büyük Q bir çıkarımında bulunduk. Burada da e, fiziksel bir değişim var. Burada ise kimyasal bir değişim var. Dolayısıyla kimyasal değişimlerde biliyorsunuz kırk kilojülden büyüktür. E, fiziksel değişimler kırktan küçüktür gibi e, genellikle diyoruz. O zaman buradaki zaten üçüncü Q üçün en küçük olması gerektiğini söyleyebiliriz. Yani Q iki büyüktür Q bir, o da büyüktür Q üç diyelim ve buradan da cevabı A, B şıkkı olarak bulalım. Gaz fazında gerçekleşen bir kimyasal tepkimenin T bir ve T iki sıcaklığındaki moleküllerin kinetik enerji dağılımı grafikte verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Ne yapıyorduk gençler? Grafikten bir çıkarımda bulunuyoruz. O da şu. Buradaki taralı alan bize bir şey ifade ediyor. T iki sıcaklığındaki taralı alan, yani eşik enerjisini geçen tanecik sayısının miktarı. T birde ise tamamı gençler. Yani burada şunu anlıyoruz. T bir sıcaklığında daha fazla tanecik eşik enerjisini geçtiğine göre demek ki sıcaklığı daha fazladır diyoruz gençler. Yani T bir büyük T iki çıkarımında bulunmamız gerekir. T bir sıcaklığında tepkime daha hızlı gerçekleşmiştir diyor. Evet, T birde daha fazla tanecik olduğuna göre, daha sıcak olduğuna göre daha hızlı gerçekleşir. Çünkü te-, sıcaklık arttıkça tepkime hızı artar. T iki sıcaklığında eşik enerjisi değeri fazladır diyor. Eşik enerjisi ikisinde de aynıdır gençler. Bakın aynı çizgiyi dikkat ederseniz başka yerden gelmiyor. Bu yanlış olmuş gençler. Ve T iki sıcaklığında aktifleşmiş kompleks oluşturacak molekül sayısı daha fazladır. Hayır diyeceğiz buna da gençler. Baktığımız zaman az önce söylediğim gibi T birdeki alan daha büyük. Yani daha fazla etkin çarpışma olacak ve aktifleşmiş kompleks sayısı daha fazla olacak. Burada T iki dediği için buna da yanlıştır diyelim. Buradan cevap yalnız bir. Yani A şıkkı doğrudur.
dört litrelik sabit hacimli kapalı bir kaba sıfır virgül sekiz mol A gazı ve sıfır virgül dokuz mol A iki B katısı konarak başlatılan diyor tepkimesi dengeye ulaştığında kapta iki mol gaz bulunmaktadır. Buna göre bu tepkimenin derişimler içinde denge sabiti K C değeri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Denge sorusu olduğu için ne yapıyoruz gençler? Bir tablo hazırlıyoruz. iki A artı B başlangıç değişim denge yapacağız. A iki B şeklinde yazdık. Başlangıç diyoruz. Değişim ve denge. Tabloyu doldurmaya çalışacağız. Denge anını bulursak soruyu zaten çözmüş oluyoruz. Soruda sıfır virgül sekiz mol A gazı ve diyor. Hemen A gazını sıfır virgül sekiz mol diye yazdık. Ve sıfır virgül dokuz mol katısı diyor. Yani A iki B katısından sıfır virgül dokuz mol almışız. Demek ki bundan yok. E şimdi baktığımız zaman bir değişim olacak dengeye ulaşmak için. Çünkü böyle başlatılmış. Bu maddenin ileri yönde iler-, e, gitme şansı yok. Çünkü A ile B birleşip A iki B'ye dönüşmesi lazım ama B olmadığı için mutlaka tepkimenin yönü bu tarafa doğrudur diye çıkarımda bulunuyoruz ve değişim kısmına da eksi x diyoruz gençler. Artı x ve artı iki x. Başka bir olasılık yok. Yani denge sağa kaymaz. Buradaki madde bu tarafa kaymalı. E, topladığımız zaman denge anında sıfır virgül sekiz artı iki x, x ve sıfır virgül dokuz eksi x olduğunu görüyoruz. Ve soruda dengeye ulaştığında diyor kapta iki mol gaz bulunmaktadır. Şunun katı olduğunu unutmayın gençler. Bak şurada katı yazıyor. Dolayısıyla buradaki şu ikisinin toplamı nedir gençler? iki mol olmalı. Yani topladık sıfır virgül sekiz artı üç x'in ikiye eşit olduğunu biliyoruz. üç x eşittir bir virgül iki. Buradan da x eşittir bir virgül iki bölü üçten sıfır virgül dört olarak bulmuş oluyoruz. Ve bize K C değerini soruyor. K C'yi nasıl hesaplıyoruz gençler? K C ürün bölü giren katı ve sıvılar yazılmadığı için buraya almayacağız. Yani bir bölü A'nın karesi çarpı B şeklinde olacak. Burada hemen x gördüğümüz yere sıfır virgül dört yazarsak, yani şu sayıyı şuralara alırsak gençler sıfır virgül dört çarpı ikiden sıfır virgül sekiz olur. Ve böylece sıfır virgül sekiz artı sıfır virgül sekiz bir virgül altı olur. Yine burası x'ti. Burası da sıfır virgül dört olur. Yani denge anında bundan bir virgül altı, bundan sıfır virgül dört var ve burada yerine yazacağız ama mol olarak yazamıyoruz. E, kabımızda dört litrelikti. Hemen ne yapıyoruz? bir virgül altıyı dörde bölüyoruz. sıfır virgül dördü dörde bölüyoruz ve burada yerine yazıyoruz. Yani K C eşittir diyoruz. bir bölü A gördüğümüz yere bir virgül altı bölü dörtten e, gençler e, sıfır virgül dört olur. sıfır virgül dördü yazdık. sıfır virgül dört karesi olacak. Yine aynı şekilde çarpı B gördüğümüz üzere sıfır virgül dört bölü dörtten sıfır virgül bir olur. Hemen şuraya sıfır virgül bir diyelim ve buradan K C'yi bulmuş oluyoruz. Hemen işlem yaptığımızda dört çarpı on üzeri eksi birin karesi burası. Yine aynı şekilde on üzeri eksi bir, on altı çarpı on üzeri eksi üç olarak buluyoruz. Yani bir bölü on altı çarpı on üzeri eksi üçtür. Şıklara baktığımızda gençler yüz yirmi beşli var. bir, on, yirmi beş var. Burada hemen ne yapacağız gençler? Şöyle tam sayıları kendi arasında işlem yapıyoruz. on üzeri sayıları kendi arasında. bir bölü on altı kalsın. bir bölü on altı çarpı on üzeri eksi üçü yukarı alalım. on üzeri artı üç şeklinde. Yani buradan bin bölü on altı olur. Buradan işlem yaptığımızda e, gençler dörde böldüğümüzde burası dört, burası iki yüz elli olur. Yine ikiye böldüğümüzde yüz yirmi beş bölü iki olarak cevabı bulmuş oluruz. Yani cevabımız E şıkkıdır diyelim. Yedinci sorumuz H X ve H Y asitleri ile oda koşullarının hazırlanmış şekilde ki sulu çözeltilerde birinci kaptaki pH değeri üç, ikinci kaptaki pH değeri bir olarak belirlenmiştir diyor. Buna göre bu çözeltilerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Soruya baktığımızda gençler soruda sıfır virgül bir molar H X çözeltisi var ve pH'in üç olduğunu görüyoruz. Bu bize e, bunun e, zayıf olduğunu anlatır gençler. Daha önce birçok kez karşılaştık. Çünkü e, sıfır virgül bir molar kuvvetli olsaydı H iyon derişimi de sıfır virgül bir olurdu. Buradan H artı X şeklinde düşünürdük. E, sıfır virgül bir, e, pH'e bir olması gereken üç olduğuna göre bunun zayıf olduğunu anlıyoruz. Yani bu bir denge tepkimesidir diye söylüyoruz. Aynı şekilde H Y'ye baktığımızda sıfır virgül bir ve pH'in de bir olduğunu görüyoruz. Bunun da kuvvetli olduğunu anlamış oluyoruz. Yani buradan bunu anlamak gerekir. H X zayıf asit, H Y kuvvetli asittir. Doğru. Her iki kapta da çözülmüş halde bulunan asitlerin mol sayıları aynıdır diyor ki burada molarite ve hacimler verilmiş zaten gençler. Molarite N bölü V olduğu için direkt molarite ve e, hacmi yazıyoruz. Aynı şeyler. Molarite hacim aynı. Buradan moller aynı gelir diye söyleyelim. Yani doğrudur. Her iki çözeltiye de tamamen nötrleştirmek için gereken K O H miktarı aynıdır diyor. Yine aynı şekilde zayıf da olsa kuvvetli de olsa gençler burada mesela e, H X için ne diyebiliriz? bir molar, sıfır virgül bir molar yüz milim. Buradaki H miktarı nedir diye düşündüğüm zaman normalde asitin molünü e, hesaplarsak molarite eşittir N bölü V'den yine ne olmuş olur? sıfır virgül bir eşittir N bölü sıfır virgül bir. Yani buradan e, maddenin H X'in mol sayısı sıfır virgül sıfır bir moldür. Ve bu şu anlama gelir aslında H X'e yüzde yüz iyonlaşmasa bile yapısında sıfır virgül sıfır bir mol ne vardır? H artı vardır. Ve bundan dolayı aynı şekilde H Y için de değerler aynı olduğu için H Y'de de sıfır virgül sıfır bir mol H artı vardır. O yüzden de kuvvetli de olsa zayıf da olsa karşısındaki yani H sayısıyla O H sayısı birbirine eşitse ne diyoruz? Tamamen nötrleşir diyoruz. O yüzden de bu miktarlar aynıdır diye söyleyebiliriz. E diyebilirsiniz ki hocam nasıl oluyor? Birisi zayıf. Şöyle oluyor gençler. Zayıf olan H X yüzde yüz iyonlaşmasa bile bakın H artı X şeklinde yazalım. Ve mesela bu sıfır virgül bir molar bunun tamamı buraya gelmiyor. Ancak burada siz buraya baz ekledikçe, baz döktükçe buradaki H iyon derişimi azalıyor ve denge sağa kayıyor. Ve madde H azaldıkça kendi yapısındaki H'ları bu tarafa doğru veriyor. Ve eninde sonunda birbirinin tamamen nötrleştirmiş oluyor. Yani bir denge tepkimesi de olsa e, nötrleşme oldukça H'lar yok oluyor diyelim. Buna göre baktığımızda da gençler cevabın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
Hücre diyagramı verilen elektrokimyasal hücrede yapılan işlemler ve bu işlemler sonucunda hücre potansiyelinde meydana gelen değişimler tabloda verilmiştir diyor. Buna göre boşluklara aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor gençler. Yani şuraya sığmadığı için buraya aldık. Hangilerini getirmeliyiz diye bakacağız. Tekrar buraya geldiğimizde gençler, burada tabii ki hücre şemasında biliyorsunuz burada ilk yazılan anottur, ikinci yazılan katottur. Ve e, burada magnezyum elektrodun bulunduğu kaba diyor saf su eklemek. Şimdi saf su eklediğimiz zaman buradaki magnezyum iyonları derişimi azalır. E, magnezyum iyonları derişimi azaldığı zaman, ki bunu bir pil tepkimesi gibi düşünürsek gençler, e, yani şöyle pil tepkimesini yazalım. Bakın magnezyum artı iki ve aynı şekilde burada bakır artı ikiler de bakıra dönüşüyor. Şimdi bu mantıkla baktığımız zaman siz birinci kaba e, su eklediğinizde magnezyum iyon derişimi azalır ve denge sağa kayar. E, dengeyi sağa kaydıran etkilerde e, pil değeri artar. Yani bu artar olması gerekir. Yine burada ikinci etkide azalır demiş. Ne yaparsak azalır? Önce artarı işaretleyelim. Yani şunları eledik. Ve ısıtma ve soğutmadan bahsediyor. Biliyorsunuz pil tepkimeleri egzotermiktir. E, ne yaparsak azalır. Sıcaklığı arttırırsam denge sola kayar ve pil değeri azalır. Çünkü dengeyi sola kaydıran etkilerde pil azalıyordu. O yüzden de e, sıcaklığı arttırmak gerekir. Yani şunlar olabilir. A şıkkını eledik. Ve üçüncü olarak Cu elektrodun bulunduğu kaba diyor. Cu e, bakır iki nitrat katısı ekleyip çözmek ki o zaman da bakır artı iki iyonları derişimini arttırmış olursunuz gençler. Denge sağa kayar. O yüzden de pil potansiyeli artar diye söyleyebiliriz. Yani bu soruda e, pil etkiden faktörleri e, kullanmış olduk. Yani cevabımız E şıkkıdır diyelim. Bir çözelti içerisine daldırılan metalin aşınabilmesi için bu metalin çözeltide bulunan metal iyonundan daha aktif olması gerekir. Buna göre şekildeki kapların hangilerine daldırılan metaller aşınır demiş. Denemelerde sık sık karşımıza gelir gençler aşınma sorusu. Çünkü ÖSYM çok sık soruyor. O yüzden de denemelerde çok sık yer verilir. Bunun mantığını size daha önce çok kez anlattım gençler. Daha önceki denemelerde. Burada kromun metalik halde sıfır olduğunu biliyoruz. Eğer yükseltgenirse aşınır diyoruz ki karşısında kim var gençler? Çözeltideki Cu artı ikiler var. Yani aktiflik sırasına bakacağız. Krom mu aktif, bakır mı? Krom daha aktif. O zaman yükseltgen, yani bu tepkime olur. Yani krom burada aşınır diye söyleyebiliriz. Burada birinci olur. Alüminyum artı çinko artı iki diye yazacağız. E, alüminyum yükseltgenebilir mi diye baktığımızda karşısında çinko var ama alüminyum daha aktif. Yani bu tepkimede de alüminyum yükseltgenebilir. Üçüncü tepkime baktığımızda kapta alüminyum artı üç ile demir katısı metalik halde var. Demir yükseltgenebilir mi? Soru işareti. Alta geliyoruz. E, demir e, alüminyuma göre daha pasif. Yani burada yükseltgenme olmaz. Yani burada bir ve iki olur diyelim. Yani aşınmanın olduğu kaplar e, bir ve iki, yani cevap B.
Onuncu sorumuz Zeynep Aliye aşağıdaki etkinliği yaparken ifadelerin karşılarında bulunan kutucuklara tik işareti koymaktadır diyor. Buna göre Zeynep Aliye işareti hangi ifade yanlış yerde kullanmıştır? Okuyalım. Maddelerin fiziksel hallerinin değişimi diyor tepkimenin delta H'ini etkilemez. Etkiler, yani yanlış diyeceğiz bu cümleye ki o da doğru söylemiş. Biliyorsun delta H'yi etkileyen faktörler var. Sıcaklık, basınç, maddenin fiziksel halleri gibi, maddenin miktarı gibi durumlarda delta H etkilenir. Burada tüm asit baz tepkimeleri egzotermiktir. Evet, asit baz tepkimeleri egzotermiktir. Doğru işaretlemiş. Ürünlerin toplam enerjisi girenlerin toplam enerjisinden daha büyükse diyor tepkime egzotermiktir. Hemen şöyle çizelim bakın. Şöyle bir endo çizelim. E, baktığımız zaman girenler ve ürünler. Şurası ürün biliyorsunuz. Dolayısıyla burada da ne diyor? Ürünlerin toplam enerjisi girenlerden daha büyükse, ki böyle bir grafik olabilir. Bakın girenler ve ürünler daha büyük olduğuna göre endotermiktir. Burada egzotermiktir demiş. E, egzotermik dediğine göre yanlış bir ifade. Dolayısıyla e, doğru bir şekilde ifade etmiş. Bu cümlenin yanlış olduğunu bulmuş. Minimum enerjili olma eğilimi diyor. Ürünler lehine ise tepkime endotermiktir. Burada tabii ki gençler ne diyoruz? X artı ısı eşittir Y artı Z tepkimesi olsun. Isının olduğu taraftır minimum enerji. Minimum enerjili olma eğilimi ürünler lehine ise diyor. O zaman ısı ne tarafta olmalı gençler? Bu tarafta olmalı. Çünkü minimum enerji ısının olduğu tarafadır. O zaman tepkime endotermik midir? Egzotermiktir. Yani bu yanlıştır diyeceğiz. Burada olması gerekirdi. Çünkü ısı ne taraftaysa minimum enerji o tarafadır diyoruz. Egzotermik tepkimenin başlaması için ısı gerekli değildir diyor ki e, ısı gereklidir. Yani yanlış bir cümle olmuş ki yanlış işaretleyeceğiz. Çünkü bütün endotermik tepkimelerde de egzotermik tepkimelerde ısı gereklidir. Yani bu yanlış bir ifade olmuş. Burada zaten cevabı bulmuştuk. dört nolu öncülde yanlış yeri işaretlemişti diyelim. Temel hal elektron dizilimi iki p üç ile biten X elementi ve Y elementi oluşturacağı bileşiğin formülü ve merkez atom hibritörü aşağıdaki hangisinde doğru verilmiştir? Hemen iki p üçe kadar gidelim gençler. bir S iki, iki S iki, iki P üç. Yani baktığımız zaman iki beş dizilimine sahip. Buna göre baktığımızda azot olduğunu görüyoruz ama biz gene X ile ifade edelim. Soruda X diyor çünkü. bir, iki, üç sondaki o beş tane ne yapıyor? Derk elektronlar olarak yerleştiriyoruz ve üç tane bağ yapacak diye söyleyelim. Karşısında da Y var. E, Y'ye baktığımız zaman iki, sekiz, yedi yani on yedi olduğu için yedi tane olan bir atom var. Buralara ne olacak? E, tabii ki Y'nin etrafında yedi nokta olduğu için gençler bir tane yarı dolu, yani bir tane tek olan var. E, bu da ne yapacak? Tek olan e, burada ortaklık yapacak. Bu şekilde üzerlerine noktalar yapacağız. sekize tamamlayacağız. Yani oktet kuralına uyacak ve bileşiğin ne olduğunu görüyoruz. X Y üç olduğunu görüyoruz. X Y üç.
Ve buna göre bileşik formülü X E üç olmalı. Yani bunlar yanlış olmuş. Bunlar yani ya A'dır ya da B'dir diyeceğiz. Ve hibrit türü de ne diyoruz? S P kare, bir de şu var küp. Yani cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Aşağıdaki organik bileşik sınıflarından hangisinin en küçük üyesi tek karbonu değildir diyor. Alkoller en küçük üyesi tek karbondur gençler. Metil alkoldür. Eterlerin en küçük üyesi R O R olduğu için en az iki karbonludur. Yani B şıkkı doğru cevaptır diyelim. Aldehitlerde biliyorsunuz H C O H'tır normalde ama buradaki yapıya, yani şuraya bir tane hidrojen gelebiliyor. Yani formaldehit oluyor. Karboksilik asitler yine aynı şekilde aldehitlerde olduğu gibi H C O O H, buraya yine hidrojen gelebiliyor. Alkanlar zaten C H dört deyip tek karbon olabilir. Buradaki eterin tek karbon üyesi yoktur diyelim. Yapı formülleri verilen yukarıdaki bileşiklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Aynı şartlar altında A'nın kaynama noktası B'den daha yüksektir diyor. E, baktığım zaman gençler beş karbonlu bir yapı, beş karbonlu yapı. Ne diyoruz her zaman? İkisi de apolardır. E, alkan molekülleri ve düz zincirli olduğu zaman London etkileşimi artığı için kaynama noktası artıyordu ki bu daha düz. Dolayısıyla A'nın kaynama noktası B'den yüksektir London etkileşiminden dolayı diye açıklayabiliriz. B bileşiğindeki primer karbon atomu A'dan daha fazladır diyor. E, primer karbon atomu, bakın şunlar bir karbona bağlı olduğu için şunlar primer karbon atomudur. Burada ise bir, iki, üç tane var. Dolayısıyla burada B'deki primer karbon atomu sayısı A'dan fazladır. Doğru. İki primer sekonder tersiyerde bakın burada kuarterner, yani dört karbona bağlı. Yine aynı şekilde şu karbon iki karbona bağlı. Sekonder yani ikincil karbon gibi bunları daha önce alkollerde ve alkanlarda anlatmıştık. Eşit miktarda alınarak tamamen yakıldığında açığa çıkaracakları H iki O miktarı aynıdır diyor. E, kapalı formülleri aynı olduğuna göre, yani C beş H on iki olduklarına göre yakıldığı zaman açığa çıkaracak hidrojen miktarı da yine aynıdır. on iki tane hidrojen olduğuna göre bir molünden beş mol H iki O çıkacaktır diye söyleyebiliriz. Yani bu da doğrudur. Yani cevabımız E şıkkıdır diyelim. Böylece yirmi ikinci denemeyi de bitirdik gençler. Genel itibariyle ÖSYM ayarında sorulardan oluşuyordu. Denge sorusunda biraz işlemsel bir uzunluk vardı. Onun dışında karşılaştığımız soru tipleri diye söyleyelim.